İsrail basını ABD'nin 2 ay içerisinde anlaşmalı olarak Suriye'den asker çekmeye başlayacağını Tel Aviv yönetimine bildirdiğini öne sürdü. İsrail'in ise Türkiye'nin yeni Suriye'de daha fazla stratejik varlık devralacağı korkusuyla bu hamleyi engellemeye çalıştığı belirtildi. Tel Aviv yönetiminin Türkiye'nin yeni Suriye'de daha fazla stratejik varlık devralacağı korkusuyla bu hamleyi engellemeye çalıştığı kaydedildi. ABD Başkanı Donald Trump'ın Suriye'den asker çekme niyetini daha önce de açıkladığını hatırlatan haberde, uzun süredir çekilme planları üzerinde çalışan ve uygulamaya geçmeye hazırlanan Pentagon'un İsraillileri bu konuda bilgilendirdiğini öne sürdü. İsrailli yetkililerin ciddi endişelerini dile getirdiği fakat bunun ABD'nin çekilme kararı konusunda bir etkisinin olmadığını aktardı. Üst düzey bir İsrailli yetkiliye göre ABD'nin Suriye'nin kuzeyinden askerini çekmesinin Türkiye ile İsrail arasındaki gelirimi ve Türkiye'nin Suriye'deki daha fazla stratejik askeri noktayı kontrol etmek yönündeki iştahını arttırma potansiyelini taşıyor. Bu gelişme Orta Doğu'daki taşların yeniden oynandığı kritik bir dönemin habercisi. ABD'nin Suriye'den çekilme planı sadece bir askeri taktik değil, aynı zamanda bölgedeki güç dengelerini kökten etkileyebilecek stratejik bir adım. İsrail bu karardan rahatsız olması şaşırtıcı değil. İsrail'in Türkiye'nin stratejik varlık devralacağı endişesi ise sadece Suriye ile sınırlı değil. Bu korku aslında Türkiye'nin bölgede artan etkisinin ve bağımsız hareket kabiliyetinin bir yansıması. Yani mesele sadece haritada birkaç üs değil.